Kızım seni çok özledim.
Ben de özledim. Yapma işte hocam, yapma.
Seni çok özledim.
Burası çok kötü kokuyor yalnız.
Abla test sonucun çıkınca ara.
Devin, test sonucun çıktı mı?
Alo. Merhabalar hocam. Devin ben. Müsait miydiniz?
Aa, merhaba Devin Hanım. Sonuçlarınız bu sabah çıktı, size de gönderilmiş olması lazım.
Evet, bana da şimdi geldi maili de. Nedir durum?
İsterseniz İstanbul'a geldiğinizde yüz yüze konuşalım.
Yok, lütfen ben müsaitim. Söyleyebilirsiniz.
Devin Hanım, sonuçlara göre AMH değerleriniz oldukça düşük.
Yani?
Yani yumurtalık rezervleriniz tekrar hamile kalmanızın mümkün olmadığını gösteriyor maalesef. Düşük sonrasında geçirdiğiniz enfeksiyon, özellikle böyle bir travmatik düşük sonrasında rahim içi ve rahim tüpleri maalesef böyle zarar görebiliyor.
Devin Hanım.
İyiyim. Ha, gayet iyiyim. Ben de bir karar aşamasındaydım da bir işaret bekliyordum. İyi oldu bu.
İstanbul'a geldiğinizde detayları tekrar yüz yüze konuşmak isterim Devin Hanım.
Tamam, tabii ki ben randevu alırım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Efendim?
Dayıcım uyuyor musun? Uyuyorsan sonra arayayım.
Söyle.
Dayıcım bir mevzu var. Bu Devin yengenin psikolog arkadaşı var ya İlkay, yani şu <laughs> olan. Hülya anne ona yüklü bir para çıkışı yapmış ama asıl mevzu bu değil. Başka bir konu var. Devin yenge İngiltere'ye taşınıyormuş dayıcım.
Sen İngiltere'ye mi gidiyordun?
Gidiyordum değil, gidiyorum.
Ne diyorsun kızım sen? Dün niye söylemedin bana bunu?
Sormadın.
Ya bir dakika, bir dakika. Bak bakayım bana. Bir yere gitmiyorsun değil mi? Yok öyle bir şey. <laughs> Dalga mı geçiyorsun benimle?
Aslan gidiyorum. Londra'nın en iyi kliniği. Bu fırsatı kaçıramazdım.
Nereden çıktı bu ya? Nereden çıktı bu?
Nereden çıkmış olabilir Aslan? Ben artık burada mesleğimi yapamayacağım için olabilir mi? Birini vurduğum video artık viral olduğu için olabilir mi? Artık danışanlarım benden korkacağı için olabilir mi?
Peki sana bu iş fırsatını, bak bakayım bana bak. Sana bu iş fırsatını kimin verdiğini biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyor musun? Kim verdi?
Annen.
Bir saniye, dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika durur musun? Bak bakayım bana. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Aslan bir şey yaptım yok.
Ne yapıyorsun sen?
Aslan bir şey yaptığım yok. Annen ilk defa iyi niyetiyle bir şey yapmış. Ben de mülakatlara katıldım, kabul aldım ve gidiyorum. Annenin teşekkür ettiğimi iletirsin.
<laughs> Ya bak, kamera şakası mı? Bunun altında başka bir şey var. Tamam mı? Bana bak. Bunun altında başka bir şey var. Hayır, bunun altında başka bir şey var. Söyleyeceksin ne olduğunu.
Aslan.
Bak, söyleyeceksin gerçeği. Yoksa bak gerçekten.
Yoksa ne yaparsın Aslan? Beni odaya mı kilitlersin?
Beni delirtme! Beni delirtme!
Delir! İstediğin kadar delir. Bir gün bir gece geçirdik diye ne oldu? Her şey geçti bitti mi zannediyorsun sen? Yok öyle bir dünya. Çekil önümden.
Bak senin İngiltere'ye gitme dünyan da yok. Öyle bir dünya da yok. Anladın mı?
Ne yapacaksın? Sınırlarımı kapatacaksın.
Bak fena bir fikir değil bu.
Aslan çekilir misin? Çekil.
Bak bana gerçeği söyle.
Gerçeği mi duymak istiyorsun?
Evet.
Gerçek benim şu anda seni terk ediyor oluşum. Al şimdi bu gerçekle ne yaparsan yap, çekil. Aslan'a ne zaman baksam anne olamayacağımı hatırlayacaktım.
Sinem'e söyledim, odanızı hazırladı. Değerli eşiniz nerede? Dün gece olanlardan haberin var mı? Leyla'dan var belli ki. Peki Cihan'dan var mı? Dün karşıma çıktı, arabamı kaçırdı, neredeyse beni öldürecekti. Dün gece ben ölüyordum. Yanımda sen olmadığın için dün gece ben ölüyordum.
Devin İngiltere'ye gidiyormuş. Bunu senin yaptığını biliyorum. İlkay'la iş birlikteliğini de biliyorum. O Londra'daki kliniği ayarladığını da biliyorum. Bak hepsini biliyorum. İşin tuhafı ne biliyor musun? Bak işin tuhafı da Devin bunu biliyor, o da gidiyor. Gel buraya gel. Gel bir gel. Gel. Gel bir otur. Bak gel. Neden yapıyorsun bütün bunları? Niye yapıyorsun bütün bunları? Ya sen beni canından çok sevmiyor muydun? Onay vermediğim birisiyle evlendiğim için mi böyle yapıyorsun? Sevmediğim birisini sevdiğim için mi böyle yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana onu söyle. Oğlum birisini sevdi ya ben de bu kızı sevebilirim demen gerekirken. Ben seni bu kadar severken bak bana. Ben seni bu kadar seviyorken sen neden bana bunu yapıyorsun? Neden beni böyle sevginle her gün zehirliyorsun? He? Halis beni sen canından çok seviyordun.
Aile için demiştin ya. Eğer sevgisini kazanamıyorsak nefretine razı olalım diye. Şimdi istersen benden nefret et. Ama şunu bil. Şu an canın çok yanıyor ya, bin beter yanacak. Sadece senin değil, o kızın da yanacak. İstersen bir telefonla İngiltere işini iptal edeyim ama ne değişecek ha? Ne değişecek? Birbirinize cehennemi yaşattınız. Yetmedi mi? Aynı cehennemi ben de yaşadım. Babanla yaşadım. Ailemi kaybettim, masumiyetimi kaybettim. Kendimi kaybettim. Şimdi tarih tekerrür ederken seni kaybedemem ben. Buna izin vermem. Sen benim her şeyimsin. Seni kaybedemem.
Anne.
Sen merak etme. Bundan sonra kimseyi kaybetmeyeceksin. Ve bundan sonra aile olarak birbirimize böyle daha da yakınlaşacağız. İster sevgiyle, ister nefretle.
Aslanım hoş geldin.
Dayıcığım birkaç problemimiz var. Bu sana bahsettiğim İbo Gündüz'ün adamları var ya. Biz senin dediğin gibi içeri almadık ama İbo Gündüz'ü şimdi deniz yolundan içeri soktu. Bir de bu Tolga Sansar'ı son anda elimizden kaçtı. Fırtına geliyor beyler.
Bakışlar bir garip, ben de abi.
Çıldırttılar sonunda adamı ya. Aslanım, bu kameracılardan rapor geldi sonunda. Olay günü dışarıdan bağlantı kurulmuş sisteme. Aile içinden sızıntı olmayabilir. Birisi uzaktan bağlanmış kameralar.
Devin gidiyor.
Efendim dayıcığım?
Devin gidiyor.
Ne diyor?
Devin diyor, gidiyor diyor.
Bir de başka bir mevzu daha var. Bunu Tolga'nın odasında bulduk. Mektup bırakmış. Ölümün mahallinde sorumlusu Aslan Soykan ve İlyas Koruzade'dir yazmış. Yani İlyas Koruzade yaşıyor olabilir.
Çık dışarı. Dışarı çık.
Fil avcıları yüzyıllardır kullanılan ve derin bir bilgi gerektiren geleneksel yöntemlerle fillerin peşine düşerler. Bu yöntemlerden biri de çukur metodudur. Önce büyük bir çukur kazar, sonra üstünü çalılarla kapar, sonra da beklemeye başlarlar. Uzun bir bekleyiş.
Avukat hoş geldin. Aman diyeyim göz teması sakat, konuşurken göz temasından kaçınıyoruz, tamam?
Neden?
Ya bir tuhaf bugünlerde konuşmuyor. Yani çok mecbur olacak ki ancak öyle konuşsun.
Konuşmuyor ne demek? Ne yapıyor peki?
Belgesel falan seyrediyor işte avukat. Ya da ben senin işine karışmayayım ya. İcap ediyorsa, konuşman gerekiyorsa konuş. Uzun uzun da bak gözlerine, tamam?
Hayır, konu önemli de o bakımdan. Konuşmamız gerek kesinlikle.
Avukat, olduğu kadar, tamam? Hayırlısı, hadi.
Hoş geldin Çağrı Bey.
Hoş bulduk.
Ancak günümüzde çevresel kaygılar ve hayvanları koruma çabaları fil avcılarının bu tür yöntemlerine karşı duyarlılık oluşturmuştur. Doğal yaşamın ve türlerin korunması, vahşi yaşamın zenginliğinin sürdürülmesi için hayati önem taşır.
Aslan Bey. Aslan Bey, adliyede kaynaklarımızdan bir bilgi geldi. Aile hakkında kara para aklama suçlamasıyla büyük bir soruşturma başlatılıyor.
Devasa gövdeleri ve uzun, kavisli dişleri ile filler, çevrelerine şekil verme yeteneğine sahiptir. Ağaçların kabuğunu soymaktan sulama kanalları kazmaya kadar birçok hayati görevi yerine getirenler, çevrelerine şekil verme yeteneğine.
İlyas Koruzade yaşıyor olabilir.
Bir de bu Tolga Sansar'ı son anda elimizden kaçtı.
Kardeş mardeş yok. Bunun altında başka bir şey var.
Gerçek benim şu anda seni terk ediyor oluşum.
Şu an canın çok yanıyor ya, bin beter yanacak. Sadece senin değil, o kızın da yanacak.
Az önce yayılan video ile ilgili bilginiz var mı?
Aile hakkında kara para aklama suçlamasıyla büyük bir soruşturma başlatılıyor.
İlyas Koruzade yaşıyor olabilir.
Bir gün bir gece geçirdik diye ne oldu? Her şey geçti bitti mi zannediyorsun sen? Ne yapacaksın? Sınırlarımı kapacaksın. Sınırlarımı kapatacaksın.
İskoç!
Buradayım aslanım.
Avukatı çağır.
Ha, geliyor şimdi. Otoparktan aradı az önce. Müsait mi diye soruyor. O da zaten sana bir şeyler söyleyecekmiş.
Devin ne zaman İngiltere'ye gidiyordu?
Hafta sonu dayıcığım.
Merhaba Aslan Bey. Müsaitseniz size anlatacaklarım var.
Benim de sana soracaklarım var Çağrı. Fil avcılarının koca koca filleri nasıl avladıklarını biliyor musun? Duydun mu hiç öyle bir şey? Bak sana anlatayım.
Hayret. Devin'in peşinden gidersin sanmıştım.
Yok, bir yere gittiğimiz yok. Daha önemli işlerimiz var. İçeride yemek yerken konuşalım.
Vardabit yemek için mi topladın bizi buraya Aslan? Oğlum konuşsana, ne oluyor?
Kırıldık.
Ailece, şu masa gibi, tamam bu tablo gibi çatırdayıp paramparça edilip kırıldık. İşte bu yüzden bunu konuşmak için buradayız. Anne.
Bizim aile kırılalı çok oluyor aslanım. Yeni bir şey söyle.
Savcılık hakkımızda yeni bir soruşturma başlatmış. Yeterince yeni bir şey mi? Bu bizi beş parasız bırakabilecek, yıllarca hapislerde çürütebilecek bir soruşturma. Kara para aklama soruşturması. Bir olamazsak, biz aile olamazsak, birbirimize sımsıkı kenetlenemezsek bu soruşturmanın altından kalkamayacağız. Zaten dediğim gibi biz çoktan kırılmışız ailece ve kırılmış olan bir şeyi yapıştırmak için henüz öyle bir yapıştırıcı da icat edilmedi.
Bu işin arkasında kim var aslan?
Cihan Efendi ve Cihan Efendi'nin çevresinde muhtemel olabilecek birkaç kişi. Ama umuyorum ki o etrafındaki adamlardan bir tanesi İlyas değil. Çünkü İlyas hala yaşıyor.
Oğlum ne diyorsun sen?
Ne diyorsun aslan?
İyi bir temizlik her şeyi halleder.
Anne.
Bu masada, bu ailede kırıldı, paramparça oldu. Ve eski kardeşlerin payına da düşman olmak düştü.
Ne yapacağız Aslan?
Hazırlanacağız. Savaşa hazırlanır gibi hazırlanacağız. Tekrar bir aile olacağız. Ama eskiden olduğu gibi değil ha. Harbiden bir aile olacağız ha. Harbi aile olmaktan bahsediyorum. Birbirimize kenetlenmekten, elimizi sımsıkı tutmaktan bahsediyorum. Sevgiyle, aşkla. Ha bunların ikisi de olmuyorsa, ulan o zaman nefretle. Yeter ki birbirimizden ayrılmayalım. Yeter ki birbirimizin elini sımsıkı tutalım.
Ne oluyor orada?
Fil avcılarının koca koca filleri nasıl avladıklarını biliyor musun? Duydun mu hiç öyle bir şey? Bak sana anlatayım. Şimdi bu soruşturma açılırsa eğer yurt dışına çıkış yasağı konur mu?
Ben de bunun için gelmiştim Aslan Bey. Dosya hakkındaki bilgilere ulaştık. Durum ciddi gözüküyor. Sizin de savcılığa önden gidip bir görüşme yapmamızda fayda var. Konuyu aileye fazla bulaştırmadan...
Yok yok, bulaşacak. Bulaşacak. Konu bu aileyi bulaşacak, tamam mı? Öyle savcılığa mavcılığa falan da gitmeyeceğiz.
Sen de kimsin? Yusuf! Ne oluyor ya?
Sonra bizi gelip teker teker alacaklar. Önce annemi, sonra amcamı, sonra beni. Hepimizi teker teker alacaklar.
Hadi arkadaşlar.
Sana tekrar soruyorum. Bu soruşturma açılırsa yurt dışı çıkış yasağı konur mu?
Evet ama yani biraz zaman kazanabilirsek bir şekilde buradan kurtarabiliriz.
Hayır, şu an olacak. Bu zaman maman değil, şu an olacak, tamam. Hatta ve hatta pek değerli eşimin de bu soruşturmaya dahil olmasını istiyorum. Çünkü bu ailenin başka türlü kendine geleceği de yok. Anladın mı beni? Sen fil avcılarının koca koca filleri nasıl avladıklarını biliyor musun? Duydun mu hiç öyle bir şey? Bak sana anlatayım. Şimdi bu şeref yoksunlara gidiyorlar ormanda böyle kocaman bir çukur kazıyorlar, tamam mı? Böyle derin bir çukur kazıyorlar. Üzerinde kapatıyorlar silme. Bekliyorlar erketede. Geliyor yavru bir fil çukurun içerisine düşüyor. Sonra simsiyah kıyafetler giyiniyorlar. O çukurun içine iniyorlar. O filin yanına. Aklına gelmeyecek bütün işkenceleri yapıyorlar. Ta ki o yavru fil hayattan ümidini kesene kadar. Tekrar dışarı çıkıyorlar. Gidiyorlar. Bu sefer bembeyaz kıyafetler giyinip tekrar o çukura geliyorlar. O fili kurtarmaya hesapta. O fil bunları bembeyaz kıyafetlerle görüyor. O yavru fil. Sonra diyor ki bunlar benim hayatımı kurtarmaya geldiler. Evet. Ben bunları ömür boyu diyor biat edeyim. Kölelik yapayım. Peki sana bir soru. Sence yavru fil bunu hak ediyor mu?
Ama insan hak ediyor. Hatta daha fazlasını hak ediyor. O yüzden bu soruşturma açılacak. Herkesin ifadesi teker teker alınacak. Bu ailenin akıllanması için bir fil avcısına ihtiyaçları var. Eyvallah. Biz de onlara vereceğiz. Benim içeriden takım elbisemi getir, siyah. Hoş geldin.